Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa. Bugün arkadaşlar gerçekten de hepimiz için üzücü bir durum içerisindeyiz hepimiz. Ee, Kahramanmaraş Pazarcık yedi virgül sekiz mi altı deprem. Deprem arkadaşlar. Bugün arkadaşlar öyle heyecanlı, aksiyonlu bir giriş falan yapmayacağız. Buradan depremde hayatını kaybeden tüm herkese Allah mekanını cennet eylesin inşallah. Yakınlarına sabır versin inşallah. Yani bütün Türkiye, bütün dünya olarak çok üzücü bir durum, çok üzücü bir haber. Tüm Türkiye olarak yastayız. Bütün insanlarımız, bütün milletimiz üzgün. Kimse ne diyeceğini bilmiyor yani her şey karma karışık bir durumdayız. Ama inşallah bu günleri de atlatacağız arkadaşlar. Bugünlerden de, bugünleri de inşallah atlatacağız. Bugünleri de güzel günler bizi bekliyor arkadaşlar. Her üzüntünün, üzüntünün ardında bir mutluluk vardır. İnşallah biz bugünleri de atlatıp güzel günlere varacağız inşallah. Biz de yeni köyden geldik. Yani depremden dolayı köye kaçtık. Eğer arkada evimin dağınıklığı, burası benim odam. Dağınıklığının kusuruna bakmayın, yani yeni geldik, toplayamadım diye geldiğim gibi bir video çektim. Bir yarım saat otuz dakika oldu geleli. Arkadaşlar dediğim gibi bugünlerde inşallah atlatacağız. Allah bütün herkese, Allah herkesin yardımcısı olsun. Allah herkese sabır versin inşallah. Tüm herkese yani psikolojik sorunlar artık. Kafayı yiyoruz artık bütün herkes. Yani artık çok diyebileceğim bir şey yok. Kelimelerimi seçe seçe konuşuyorum. Eğer bir yanlış bir şey söylediysem kusuruma bakmayın. Yani çok bir şey diyemeyeceğim. Uzun zamandır video çekmiyorum. Bu videoda like, abone falan bir şey istemiyorum arkadaşlar. Şu an bu durumda değiliz. Hepimiz neler içindeyiz, böyle bir şey istemiyorum. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah bütün hepinize yardımcı olsun. Bütün herkese, tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya yardımcılar olsun inşallah. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.